All we ever hear from you is all we ever do is go. They say, yeah, karın var o da senin anan Valla ben TM için demiyorum kanka senin 4 tane bacına kadar anana kadar <laughs>

sonra da server değiştirdiler şey. Evet kardeşim doğru. Bütün bahçe saatlerini dolduralım, herkeste ittifak yapalım.